5 trilyon dolarlık bir pazarda peki Türkiye neler yapıyor Doğan Ufuk Bey?
Şimdi öncelikle dünya pazarının büyüklüğünü 5 trilyon dolar olarak belirttik ama burada çok ciddi büyük bir fırsat olduğunu da bir kere altını çizerek belirtelim. Şimdi bakın biz önümüzdeki yıllarda 2023 için ülke olarak koymuş olduğumuz 500 milyar dolar ihracat hedefimiz var. Sadece bilgi ve iletişim teknolojilerinde biz bu dünya pazarından bugün %1 almak için önümüzdeki 10 yıla vizyon koysak demek ki 50 milyar doları sadece bu sektörden getirebilme fırsatına sahibiz. Şimdi bunu sahibiz derken bir şeye dayanarak söylüyoruz. Şu anda Hindistan dünya pazarına 50 milyar dolardan neredeyse birazcık daha fazla yazılım ihracatı yapar durumda. Yani bizim Hindistan'dan aslında bir farkımız yok. Yani biz de rahatlıkla önümüze stratejik olarak devletimizin alacağı bir takım yeni yaklaşım kararlarıyla, yani bir level yukarı çıkartarak yeni alacağı destek kararlarıyla biz de rahatlıkla önümüzdeki 10 yıl içerisinde 50 milyar dolar dünyaya rahatlıkla ihracatı yapabilir konuma geliriz. Şimdi
Ne kadarlık ihracat gerçekleştiriyoruz yazılımda?
son elimizdeki rakamlara göre 600 küsur milyon dolar civarındayız. Bu yeterli değil. Yani bizim 1 milyar dolarları çok rahat geçmiş ve daha ötesine gitmiş olmamız lazım. Bunun için de bir an evvel yazılım sektörünün çok acil olarak stratejik sektör haline getirilmesi lazım. Bakın bu çok çok önemli nokta. Şimdi bir de yazılımın başka bir özelliği var. Artık herkes gayet iyi biliyor ki bu sektörün dokunmadığı bir alan yok. Yani aslında sektörler ötesi bir sektörden bahsediyoruz.
Evet. Bir önceki yayınımda özellikle İş Dünyası programında otomotiv konuştuk.
Evet.
Otomotivde gelecek trendlerde otonom araçlardan bahsettik.
Aynen.
Nesnelerin interneti, nesnelerin internetini de sağlayan da arkasındaki bir yazılım.
Aynen. Bakın şu anda dünya otomotiv pazarının üretiminin %64'ü yazılım haline dönüştü. Yani bir araba üretiyorsanız ham maddenin %64'ü yazılımdan oluşuyor. Şimdi yazılımın girmediği bir alan yok. Otomotiv dünyasında aynı şekilde, sağlıkta aynı şekilde, savunmada aynı şekilde, finansta aynı şekilde, eğitimde aynı şekilde, yani her alana, turizmde aynı şekilde. Dolayısıyla yazılımda bir 50 milyar dolarlık katma değer artışı demek aslında çok ciddi birçok sektörümüzün de ihracatının ve katma değer gelirinin artışı demek. Nitelikli insan kalitesinin artışı demek. Ülkenin bir level yukarı gidişi demek. Şimdi bakın biz Yazılım Sanayiciler Derneği olarak önümüzdeki 10 yıl için koyduğumuz çok net bir vizyonumuz var. Diyoruz ki biz önümüzdeki 10 yıl içerisinde Türkiye'yi bu bölgede, bölgemizde Bilgi ve iletişim teknolojilerinde küresel merkez haline getirmek hedefindeyiz ve vizyonundayız. Şimdi bunu yapmaya başladığımız anda ne olacak biliyor musunuz? Minimum önümüzdeki 10 sene içerisinde 1 milyon gencimizin nitelikli iş bulmasını sağlayabileceğiz. Bu 1 milyon nitelikli iş gencimizin iş bulması demek ülke ekonomisine neler katabileceğini lütfen ekonomistler herhalde benden çok daha iyi değerlendirirler ve bunu da yapabilecek seviyedeyiz. İşte bakın burada pek çok kıymetli yazılım şirketimiz var. Aynı zamanda bir yazılım şirketi sahibi arkadaşımız da yanımızda. Hepimiz aynı şekilde bu işte yıllarımızı vermiş çalışıyoruz. Rahatlıkla buradan büyük bir çıkış yakalatabiliriz ve bu çıkışla da ülkemizin önünü açabiliriz. Her konuda diye söylüyorum.
Aslında burada insan gücümüz var.